Herkese merhabalar sevgili boğa burçları. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bu videomuzun konusu 14 Aralık'ta gerçekleşecek olan Yay burcundaki güneş tutulması. Arkadaşlarım, Yay burcundaki güneş tutulması sizin 8. evinizde gerçekleşiyor. Ve bu güneş tutulmasının yükseleni ise Yengeç burcu, o da sizin 3. evinize yerleşmiş görünüyor. Arkadaşlarım, buradaki tabii ki konuya baktığımızda 8. ev konuları nedir diye baktığımızda 8. ev sizin aslında korkularınızı temsil eder. 8. ev sizin alacak verecek borçlarınızla ilgili konulardır. 8. ev eşin kaynakları ile ilgili konulardır. 8. ev cinsel hayatınızla ilgili konulardır. 8. ev aslında sizin için çok zor olan mevzular ne ise aslında o konular 8. ev konularına dahildir. Arkadaşlarım, yine aynı şekilde bu tutulmanın yükseleni 3. evinize yerleştiğine göre o da sizin yakın çevre, kardeş, kuzen, aidiyet hissettiğiniz ve dahi çocuklarınızla ilgili konularda ki yargılarınızın, bakış açılarınızın değişip dönüşmesi gereken konuları anlatıyor. Şimdi bu Yay burcu güneş tutulmasının güneyli bir tutulma olduğunu görüyoruz. Yani güney ay düğümüyle kavuşumlu bir tutulma var iken ve kuzey ay düğümünde sizin ikinci evinize değerleriniz konusuna vurgu yapıyorken aslında burada demek ki bırakmanız gereken, değiştirmeniz gereken vizyonlarınız, belki korkularınız, belki eşin kaynakları ile ilgili durumlar, belki borç alacak mirasla ilgili durumlar ya da ticaretle ilgili bazı kaynakları elde etme konusunda da sıkıntılarınız varsa aslında buralardaki bakış açılarınızı değiştirmeniz ve dönüştürmeniz isteniyor bu Yay burcu güneş tutulmasında. Neden bu isteniyor? Çünkü Merkür'ün güney ay düğümüyle kavuşumlu olduğunu görüyoruz. Demek ki konu daha çok zihinsel boyutta, demek ki konu bakış açılarımızla ilgili, demek ki konu yargılarımızla ilgili, demek ki konu inanç sistemimizle ilgili ve bu konulardaki korkularınız, aşılmaz dağlarınız ne ise, yargılarınız ne ise ki sevgili boğa burçları, sizler ketum burçlardansınız. Sizin gelenek ve yargı konularınızda da daha tutucu olduğunuzu biliyoruz. Ve fakat 2018'den beri Uranüs'ün sizin birinci evinizde yer alması aslında sizi stabil diye gördüğünüz güvenlik alanınızdan çıkarmaya, oraları deşmeye, kurcalamaya niyetli. Sizin artık o hayatınızdaki düzenli, stabil durumu yıkmak istiyor. Çünkü artık sizden farklılaşma ve marjinalleşme, daha farklı bir bakış açısı, yani bulunduğunuz durumdan daha farklı bir alanda yaşama geçmenizi istiyor. İşte tam da bu güneş tutulması 8. evinizde yerleşmişken buralarla ilgili, yani Uzun zamandır da 2018'den beri de Satürn'ün, Jüpiter'in, Plüton'un da 9. evinizde yer alması, yani eğitim hayatınız, yüksek öğretim, mahkemeleriniz, davalarınız, uzaklarla ilgili konular, ticaretle ilgili konularınız neyse işte oralarda bir yapılanma, bir inşa süreci vardı ve o yapılanmanın tam olarak tamamlanması için neden tamamlanma diyoruz? Çünkü Satürn'ü 29 derecede görüyoruz arkadaşlar. Burada artık yumurta kapıya dayanmış demektir. Burada bir tamamlanma, burada bir düzenlenme ve bu inşa süresinin bitmesi bekleniyor. Peki bu bitmeyi nasıl yapıyoruz? İşte bu güneş tutulmasında yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Yay burcundaki güneş tutulması güneyli olduğu için ve Jüpiter'in yöneticisi Jüpiter'in Oğlak'ta olması ve Jüpiter'in de Satürn'le el ele vermesi, yine Satürn'ün 29 derecede olması artık tamam diyor dostum. Bu konuyu tamamla ve bu konuyu bitir. Geçmişteki bakış açıların, korkuların varsa bunları aş. Bu korkuların ne olabilir? Bu korkuların her şeyle ilgili olabilir. Belki bu korkuların inançlarınla, belki inançsal korkuların var. Belki hayata bakış açısı, belki daha özgür bir alana geçme konusunda endişeleriniz var. Belki de ticaretle ilgili parasal korkularınız var. Belki eşin kaynaklarını elde edememe korkularınız var. Belki mirastır, alacaktır, verecektir, borçlardır. Belki uzaktan gelen, uzaktaki insanlardan, belki de eşin akrabalarından, eşin akrabalarıyla ilgili korkularınız da olabilir tabii ki. Çünkü Satürn'ün, Jüpiter'in 9. evde olmasından dolayı böyle diyoruz. Belki de bir mahkeme davalarınız var ve burada bir miras alacak verecek var. Bu konularla ilgili kaynak beklentileriniz ya da bunlarla ilgili bakış açılarınız varsa bunları da aşmanız, buraları da bırakmanız gerekiyor. Neden bırakış diyoruz? Çünkü güneyli bir tutulma, çünkü bu tutulmada Merkür'le kavuşumlu olduğunu görüyoruz. Merkür de bizim bakış açımızı, düşünce yapımızı gösteriyor ise ve bizim iletişim şeklimizi gösteriyor ise belki de bazı şeyleri korkusuzca ifade etmenin doğru olacağını görüyoruz. Tabii bu haritada Koç burcunun, yani Mars'ın Koç burcunda bulunan Mars'ın 12. evde olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde Şiron'un da burada bulunduğunu görüyoruz. Ve fakat bu 12. evde yerleşmiş olan Mars'ın bu 8. evdeki güneş tutulmasına inanılmaz güzel bir etkisi var. İnanılmaz bir birlikte kontak kuruyorlar. Bu da aslında korkularınızla ilgili belki de sevgili boğa burçları 12. ev birazcık bilinçaltımızı temsil eder. 12. ev kapalı alandır, karanlık alandır, bizden gizlenmiş konulardır, kadersel konulardır. Belki kadersel mevzularla ilgili de bazı korkularınızı da aşacağınızı, aşmak için bazı mücadelelere girebileceğinizi gösteriyor. Belki de sevgili boğa burçları, eğer bazı sağlık sorunlarınız varsa, Bunlar psikolojik alanlı da olabilir, psikolojik sağlık sorunları olabilir. Bunlar korku temelli şeyler de olabilir. Ve açıkçası bunlarla ilgili de uzun zamandır büyük mücadeleler veriyorsanız, hani bu konu bir kere yapılmış bitmiş bir konu değil sevgili arkadaşlar. Çünkü Güney Ay düğümlü bir tutulma bu konunun geçmişle bağlantılı olduğunu, yine Satürn'ün, yine Şiron'un bulunduğu noktalar ve dereceler itibariyle de aslında bu konunun defalarca denenip denenip başarısız olunduğunu gösteriyor. İşte belki de kapalı kalmış, gizli kalmış konularla ilgili hani ayan edemediğiniz, ortaya çıkaramadığınız, artık cesaret edemediğiniz konularla ilgili aslında bir cesaret ve eylem gösterebileceğinizi görüyoruz. Yine bu eylemler eşin kaynaklarıyla ilgili durumlarda ortaya çıkabilir. Miras alacak verecekle ilgili durumlarda ortaya çıkabilir. Yine uzaklarla ilgili, mahkemeler, davalarla ilgili, eğitim hayatınızla ilgili, belki yüksek öğretim yapıyorsunuz, bunlarla ilgili durumlarınız varsa işte bu konularda da bazı yargılarınız ve bakış açınız varsa bunları da bırakmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü Kuzey Ay düğümü ikizler ve ikizler teması olduğu için yine bu haritanın yükseleni Yengeç burcuna düştüğü için aslında bu korkuları bırakmada yakın çevre, kardeş, kuzenlerden de bazı destekler alabileceğinizi görüyoruz. Bunlar yine geçmişteki insanlar olabilir. Aynı şekilde sevgili boğa burçları, bir önceki ben Koç burcunu yaptığım için kafam karışıyor. Sevgili boğa burçları, Mars 12. evde dedik ve bu haritada Venüs'ün de 7. evine yerleştiğini görüyoruz. 7. evinizde bir Venüs açıkçası büyük gezegenlerden destek alıyor. Bu da bu korkularınızla ilgili. Yani sizin için zor olan konular neyse sevgili boğa burçları, işte o konularla ilgili yapacağınız, geride bırakacağınız şeylerle ilgili yine eş, ortak, sevgili, birebir iletişimde olduğunuz insanlardan destek var. Tabii ki Venüs'ün Mars'ın kontrolünde olduğunu görürsek, çünkü Venüs Akrep'te ve Akrebin yöneticisi Mars da Koç burcunda oluyor. O da sizin 12. evinizde olduğu için aslında belki de bu insanlar sizin uzağınızdaki olan birebir iletişimde olduğunuz insanlar da olabilir. Yine bazı gizli konularla ilgili de aslında birebir iletişimde olduğunuz eş, dost, ortak kimse, bunlardan da aslında bazı destekler de alabileceğinizi görüyoruz sevgili boğa burçları. Artık boğa burçları Uranüs sizin birinci evinizde, hayatınızı değiştirip dönüştürmekle ilgili aslında bazı adımlar atılmak isteniyor ve fakat daha henüz hani şartlar tam olarak da uygun değil ama bu konu o kadar karmik bir konu ki şartlar uygun olmasa bile, bazı şeyler tam hazır olmasa bile aslında sizler bu karmik durumdan dolayı Bu yay burcu güneş tutulmasıyla aslında bu konuları 8. evdeki yaşanan işte alacaktır, verecektir, borçlardır, korkulardır, cinsel hayatınızla ilgili durumlardır ya da inançlarınızla ilgili konularda işte bunlar neyse bunlarla ilgili değişim ve dönüşümü yapacağınız görünüyor. Çünkü Satürn 29 derecede ve bu iş artık olsun diyor, olmak zorunda diyor ve dahi bu iş artık aslında külli iradede, cüzi iradede değil, aslında konu bizden çıkmış da görünüyor. Açıkçası sevgili boğa burçları, 8. evinizde gerçekleşecek olan güneş tutulması, geçmişten beri tutunduğunuz yargılarınız, belki de korkularınız, korku olarak kafanızda koyduğunuz şeyler. Jüpiter'in de tabii ki Yay burcunun yöneticisi Jüpiter'in 9. evde olması bu korkuların belki yüksek eğitimle ilgili olabilir, belki mahkemeler, davalarla ilgili olabilir, belki inanç sistemlerinizle ilgili olabilir, belki eşin akrabalarıyla ilgili konular olabilir ve belki de ticaretle ilgili konular varsa işte bu konularla ilgili korkuların, sizin için zor olan meseleleri aşmak için ve bu konuya farklı bir bakış açısı getirmek için çok güzel bir tutulma. Size bu konuda destek olacak kişiler de yine yakın çevre, kardeş, kuzenler de olabilir. Yine çocuklarınızdan da bu konuyla ilgili destek alabilirsiniz ve fakat eğer konu çocuklarınızsa, çünkü öyle bir açı da olabilir. Çünkü yükseleni yengeç olduğu için ve 3. ev olduğu için bu konu aslında aile bireyleri içerisindeki çocuklarsa ya da yakın çevre kardeşlerse bu konuyla ilgili korkularınız, aslında bu korkuları da egoya kapılmadan, haddi aşmadan çocuklarla belki de ya da yakın çevre kardeş kuzenlerle doğru bir iletişimle aslında bu korkuları da aşabileceğinizi, doğru bir iletişim tarzıyla bu sorunları da, bu zor gelen meseleleri de çözümleyebileceğinizi ve dahi çözümlemeniz gerektiğini görüyoruz. Gereklilik burada çok önemli sevgili boğa burçları. Bu yay burcu güneş tutulması açıkçası bize bir şeyi mecbur kılıyor. Çünkü artık dediğimiz gibi Satürn 29 derecede, bu tutulmadan birkaç gün sonra Satürn ve Jüpiter artık 10. evinizde kavuşuyor. Artık toplum önündeki duruşunuzla, statünüzle ilgili daha farklı bir kimlikle sizi tanıyacağız. O sebeple bu konunun inşa süresi yapılanmasını, özellikle vizyonunuz konusunda, belki mahkemeleriniz, davalarınız konusundaki yapılanmayı artık düzenlemeniz ve bir nihayete getirmeniz gerekiyor. Ve bu konularla ilgili de korkularınızı ve size zor gelen konuları aşmanız gerekiyor sevgili boğa burçları.
Burada kimlerden destek alabilirsiniz derseniz yine dediğimiz gibi eş ortaklardan olabilir. Aynı şekilde bu haritada Neptün'ün bu tutulmaya kare açıda olduğunu görüyoruz. Belki bu kare açı sizi 11. ev konularında işte yanılgıya, hataya düşmeye, belki idealleriniz konusunda bir kafa karışıklığı getiriyor olabilir. Bu kafa karışıklığına da belki şu şekilde de bakabilirsiniz. Hani acaba kanıyor muyum, kandırılıyor muyum ya da benim bu idealim, bu hayalimdeki durum aslında yanlış mı, bu isteğim yanlış mı gibi düşünceler de olabilir. Fakat tabii balığın diğer yöneticisi Jüpiter olduğu için, o da Oğlak'ta olduğu için aslında Oğlak da bir netliktir. Netliği bize anlatır. Belki de siz kendi içinizde yanılıyor da olabilirsiniz. Yine aynı şekilde enerjiler çiftle çalışabilir. Ait olduğunuz gruplar, toplumlar, içinde bulunduğunuz arkadaş grupları, bunlar kimse, bunlarla ilgili bazı konularda yanıltıcı etkiler ya da korkular da olabilir. Bunu da dikkat etmek lazım. Ama dediğimiz gibi 9. ev konularındaki o inşa süreci, o yapılanma aslında Neptün tarafından da destekleniyor. Aslında ideallerinize gitme konusunda yavaş yavaş, yavaş yavaş aslında Satürn'le Neptün'ün, Plüton'un yine bu güzel açısı sizi adım adım ideallerinize doğru götürüyor ve fakat ketum tavrınızı, gelenekçi tavrınızı ve bazı katı yargılarınızı değiştirmeniz gerekiyor sevgili boğa burçları. Bu güneş tutulmasının sizin için etkileri şimdilik bu kadar diyebiliriz. Ama sevgili boğa burçları, ben bu güneş tutulmasının 3 tane seri olarak etkilerini, bir genel etkileri, yine Türkiye açısından etkileri ve özellikle ruhsal ve psikolojik açıdan bizi nasıl etkileyebilir diye bir video yaptım. Lütfen o videolara dönün. Özellikle genel etkileriyle ruhsal etkilerini anlattığım videoları izleyin ki bu anlattığım konuları tam olarak birleştirebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar bir konunun ruhsal boyutunu anlamadan dünyasal boyuttaki karşılığını anlayamazsınız ve eylemlerinizi doğru bir şekilde gerçekleştiremezsiniz. O sebeple bir konuda eyleme, harekete geçecekseniz ki geçeceğiniz görünüyor. Bu konular kadersel konularla ilgili, bu konular gizli kalmış konularla ilgili, bu konular kapalı alanlardaki konularla ilgili ve belki de uzaklarla ilgili konularda aslında harekete geçeceksiniz. Ama bununla ilgili yargılarınızı ve korkularınızı aşmanız gerekir. Ama işte bu eylemleri yapmadan önce sevgili boğa burçları, önce bu güneş tutulmasının ruhsal boyuttaki anlamı nedir onu algılayalım. Ondan sonra da eylemlerimizi yapalım. Dünyasal boyuttaki hareketlerimizi gerçekleştirelim.
Sevgili arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar diyorum, o videoları izlemeyi unutmayın. Mutlaka kafanızda doğru bir sentez oluşacaktır. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle hoşça kalın derken kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beğenilerinizi eksik etmeyin diyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.